Abi, Birce'nin sargıları çıktı. Operasyon başarılı. Yüzü eskisi gibi.
Çok sevindim kardeşim. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Gelsin kutlarız.
Keyfi de yerine gelmiştir. Toplamıştır kafayı.
Topladı ya. Ameliyatla birlikte o lanet olayın da izlerini silmiş olduk işte.
Aylin abla bugün hiç görünmedi.
Nikah var ya, izin istedi benden.
Engin, Hüsnü, hiçbir yere ayrılmayın. Masak'la toplantımız var.
Konu ne baba?
Şu Yusuf Atak denen soytarı.
Yusuf mu? Bu şey kadının kocası değil mi ya? Fenomen mi ne?
Aynen o.
Masaka kadar ulaştıysa iş bayağı ciddi.
Bakacağız. Toplantıya kadar yapın araştırmanızı ha?
Tamam.
Bak burası.
Aa, Allah!
Anneciğim burası benim odam olacak.
Aa,
Sadece yer.
Çok güzelmiş, bayıldım ben odana ya. Çok güzelmiş burası ya.
Evet anneciğim. Güzel.
Evet.
Beraber yiyeceğiz.
Hadi gel, salona da bak.
Salona bakalım mı?
Hadi hadi hadi. Çok güzel.
Allah!
Odalar çok geniş değil ama salon epey ferah. Bir kere çok güzel ışık alıyor. Böyle önde açıklığa bakıyor.
Güzel yer bulmuşsun sahiden. Bayağı para harcamışsındır. Emlakçı, depozito.
Hayda. Keyfimizi kaçırmaya mı çalışıyorsun?
Yo, öylesine söyledim. İstanbul sonuçta. Her şey çok pahalı.
Sen orasını düşünme. İstediğin gibi dayayıp döşe karışmayacağım. Nasıl istiyorsan öyle yap. Nikahda bir şey kalmadı gerçi.
Anneciğim, gelirsin.
Hayır. Hayır canım. Yani ne bileyim, o kadar abartmaya gerek yok bence. Aa, aklıma çok güzel fikir geldi.
Tamam.
Ne yapalım biliyor musun? Sana küçük bir gelinlik giydirelim.
Tamam.
Ama böyle kocaman etekleri olsun.
Tamam.
Tamam mı? Saçına da duvak takarız.
Tamam.
Çiçek takarız.
Tamam.
Ben de beyaz bir elbise giyerim. İkimiz de beyaz giymiş oluruz.
Oley.
Ne dersin?
Oley.
İyi, tamam o zaman. Anlaştık mı?
Babacığım oluyor mu?
Bence iyi fikir.
Tamam.
Tamam, anlaştık. Anlaştık.
Anlaştık.
Nereye bakıyoruz şimdi?
Mutfağa.
Mutfağa. Hadi gidelim.
Ne?
Seninle mi uğraşacağım ben ya? Yeter!
Lan bir dursana.
Bırak kolumu.
Millete sinyal gönderip ondan sonra bana caz yapıyorsun.
Ne sinyali ya? Doğru düzgün konuş.
Yalan mı? Adam dibine kadar girmiş. Hiç yok bok demiyorsun.
Sana laf anlatmayacağım artık, bırak.
Bana bak.
Ya ne yapıyorsun, bırak.
Bağırma lan.
Git başımdan. Defol ya.
Abi gelin çabuk, kavga var.
Beni mi döveceksin lan?
Durun beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Bıktım senden.
Bir siz eksiktiniz.
Hanımefendi iyi misiniz?
Çok acıdı.
Ne yapıyorsun sen birader?
Yo, ben bir şey yapmadım. Ya bir yanlış anlaşılma var. Ben durumumu izah ediyordum.
Sen bizimle geliyorsun.
Nereye geliyorum?
Yeni mekan açılmış. Oraya gidelim diyoruz.
Oğlum kızın kolunu mosmor yapmışsın. Nereye gideceğiz? Merkeze yürü.
Siz ikiniz beni merkeze götürüyorsunuz yani.
Lan oğlum sen hasta bir adamsın lan.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz abicim?
Boş yapma, yürü oğlum.
Bir dakika ya.
Kadir illa tak kelepçeyi öyle götür diyor.
Uzat lan elini.
Ver elini ver.
Ya.
Götürün bunu.
Alın bunu.
Ya nereye götürüyorsunuz?
Sizi de hastaneye götüreceğiz. Buyurun.
Hemen gidelim, çok ağrıyor kolum.
Tamam, buyurun.
Yusuf Atak'ın dosyası müdürüm.
Kaç cilt bu dosya beyler?
Uzun zamandır peşindeyiz müdürüm.
Peki sizi harekete geçirecek bir şey olduğunu tahmin ediyorum.
Hem inceleme aşaması bitti hem de bugün Yusuf Atak'ın adamları gaspa uğradılar.
Kim yapmış?
Fatih tarafında bir ara sokakta kirli polisler ya da polis olduğunu iddia eden birileri yapmış. Yusuf'un adamları şikayet etti. 30 milyona yakın para gasp edilmiş.
Şimdi polis mi değil mi önce onu bir anlayalım.
Onu anlamamız biraz uzun sürebilir müdürüm. Araçlarda plaka yokmuş. Kamera kaydı da bulamadık.
O yüzden biz şimdilik Yusuf Atak ismine odaklanmak istiyoruz. Diğer tarafta soruşturma devam edecek.
Adamın kozmetikten inşaata kadar girmediği sektör kalmamış.
O işin görünürde legal tarafı. Yani kara para aklamak için görünür kılıyor.
20'ye yakın şirketi var. Kozmetik, güzellik merkezi, mücevher işi. Arka tarafta ise uyuşturucu kaçakçısından bahis çetelerine kadar birçok suç ağıyla ilişkisi olduğunu tespit ettik.
Demek ki ağdan birileriyle ters düştü. Ya da içeriden birileri ses çıkartmayacağını bilerek parasına çöktü.
Kara para aklayan adam gaspa uğruyorsa yer altında işler karışmıştır.
İşte biz de işler daha fazla karışmasın diye sizlerden destek istiyoruz müdürüm.
Bu işte ipin ucu çok uzun baba. Çektikçe gelir arkası.
Tam bizlik iş o zaman.
Aynen öyle. Biz Yusuf'u alarak başlayalım. Hı?
Evet.
Kızın kolunu mosmor etmişsin hayvan herif.
Ben yapmadım. Sakar'ın tekidir Sedef. Sürekli bir yerlere çarpar.
Ulan sana buradan bir çarpar görürsün.
Komiserim, zanlının avukatı.
Zanlı mı? Şüpheli demek istedin herhalde. Mahkeme mi burası kardeşim?
Gel avukat gel. Polis arkadaşlarla güzel muhabbet dönüyor.
Aynen. Sedef'in kolundaki morlukları konuşuyoruz.
Anlıyorum. Bakın beni Kenan'ın babası gönderdi. En iyisi konuşalım, anlaşalım burada. Olayı da gereksiz yere büyütmeyelim.
Ne oldu avukat? Biraz önce zanlı manlı şov yapıyordun ha?
Müvekkilinin kaçıncı şiddet olayı bu? Biliyorsun değil mi?
Sevgililer arasında olur böyle şeyler. Kenan'ın da pişman olduğuna eminim. Değil mi Kenan?
Pişmanım. Bir anlık sinirli oldu işte.
Babası da garanti verdi. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Sözünü verebilirim.
Bundan sonrası diye bir şey yok avukat. Ha olmadı. Sıra Sedef'te. Şikayetçi olursa yarın adliyedesin Kenan Efendi.
İstediğin kadar avukat yığ buraya. Sonuç değişmez.